İbn Arabi'nin İbn-İ Rüşd ile Kurtuba'da karşılaşması olayı. Bir gün Kurtuba'da şehrin kadısı Ebul Velid İbn-i Rüşd'ün huzuruna girdim. İbn-i Rüşd'ü tanımayan yoktur. Herkes bilir. Yani meşhur o zamanın yaşamış felsefecisi.
Akıllı. Yaşları bu durumda nedir, nedir abi karşılaştıklarında belli mi?
Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri henüz daha genç.
Hı, İbn-İ Rüşd büyük.
İbn-i Rüşd ileri yaşta birisi. Halvetimde İbn-i Rüşd'ün huzuruna girdim. Halvetimde Allah'ın bana açmış olduğu şeyleri duyup öğrendiği için benimle karşılaşmak istiyordum. Ee, İbn-i Rüşd, Muhyiddin İbn Arabi Hazretlerinden haberdar olmuş. Böyle bir genç var. Keşif ehli. Ve onunla bir karşılaşmak, kendisi de akılcı ya, felsefeci ya. Onunla karşılaşıp akılcı felsefeci lakin e, e, Allah'a iman etmiş kişilerden. Onunla karşılaşıp bilgilerini kıyaslamak istiyormuş. Duyduklarından dolayı şaşkınlığını ishar ediyordu. Babamın arkadaşlarından birisi olduğu için babam İbn Rüşd'ün arzusu üzerine benimle bir araya gelsin diye bir vesileyle beni ona gönderdi. O esnada bıyıkları henüz terlememiş bir delikanlıydım. Buradan anlaşılıyor genç biri. Bıyıkları terlememiş olduğuna göre demek ki on beş on altı yaşlarında biriydi Allah-u Alem. Huzuruna girdiğimde sevgi ve saygıyla kalkıp beni kucakladı ve şöyle dedi. Evet. Ben de cevap verdim. Evet. Söylediğini anladığım için sevinci arttı. Sonra sevincinin sebebinin farkına vardım ve ona hayır dedim. Bunun üzerine üzüldü. Rengi değişti ve sahip olduğu şeye karşı kuşku duydu. Bana şöyle dedi. Keşif ve ilahi feyizde işin nasıl olduğunu gördüm. Sana Allah-u Teala keşfi açmış. Keşif ve ilahi feyizde sen işin nasıl olduğunu gördün bu meseleleri. Acaba teorik düşüncenin bize verdiği gibi midir? Soruyor İbn Rüşd. Ben de teorik olarak akıl yoluyla bunları elde etmeye çalışıyorum. Aynı mıdır diyor. Senin keşifle gördüğün mevzuatla bizim teorik düşüncenin verdiği şeyler. Şöyle cevap verdim. Evet ve hayır. Evet ve hayır arasında ruhlar maddelerinden, boyunlar bedenlerinden uçar. Meşhur bir sözüdür Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri'nin. Burada evet ve hayır diyor. Allah-u Alem burada kastettiği mevzu, yani akıl yoluyla, felsefe yoluyla gidenler Allah'ın oradaki o e, yarattığı şeydeki hikmeti idrak edip doğru tespit etme ihtimali olduğu gibi yanılma ihtimali de var.
Bir yere kadar.
Çünkü akılla gitmiştir felsefeci. Yani isabet de edebilir, etmeyebilir de. Çünkü akıl yanılabilir.
Ama keşif ve ilahi feyz de öyle bir şey asla söz konusu değil. Keşif ve ilahi feyzde yanılma asla olmaz. Çünkü Allahu Teala'nın bildirmesiyle bilinmiş oluyor. Burada Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri işte evet ve hayır derken, yani onun sorusuna cevap verirken isabet ettiğin yerlerde var, etmediğin yerlerde var anlamında bir e, anlam çıkartıyoruz buradan. Burada üzülmüş ondan sonra bu sözü duyunca, demek ki yani o kendince belki her şeyde isabet ettiğini düşünüyordu. Akıl yoluyla bu meseleyi çözdüm diye düşünüyordu İbn Rüşd. Bunun üzerine rengi sarardı ve kendisini sıkıntı bastı. Bağdaş kurup oturdu ve işaret ettiğim şeyi anladı. İşte bu Kutup İmam'ın başka bir ifadeyle Müdaviül Kulum'un zikretmiş olduğu meselenin aynısıdır. İbn Rüşd sahip olduğu bilgiyi sunup bizim söylediğimize uygun veya farklı olup olmadığını öğrenmek için daha sonra da babamın ta- tavassutuyla bizimle bir araya gelmek istedi. Çünkü kendisi fikir ve teorik düşünce mensubuydu. Ardından halvete cahil girip ders görmeden ya da araştırma, okuma ve kitapları inceleme olmaksızın bu şekilde dışarıya çıkan birisini gördüğü bir devirde yaşadığı için Allah'a şükretti. Belki de akılcılar böyle bir şeye şaşırıyorlar yani. Yani akıl yoluyla felsefi olarak, teorik olarak varılabilecek, bizim bunlarla vardığımız bu elde ettiğimiz bilgilere bu insanlar belli bir okuma olmadan halvete girip de bu halvetten çıktıklarında bu bilgiye nasıl sahip olabiliyorlar diye akılcılar şaşırıyordur. O halvete giren zatın yapmış olduğu çalışmalarla Allahu Teala orada bildiriyor bir takım hakikatleri o kişiye. Ama akılcı burada onu idrak edemiyor. Yani bu çalışma olmadan, bu ilimler elde edilmeden bu hakikati nasıl anlar bu adam? Nasıl idrak eder? Burada akılcılar aklı duruyor orada. <laughs>
Evet. Tabii adam da haklı.
O iman zafiyeti olduğunu göstermiyor mu?
Burada tabii ki yani Allahu Teala'ya yakınlığı hasebiyle kulun Allah'ın artık onun keşfini açmasıyla ona hakikati bildirmiş oluyor.
Yok şey.
Ha, akılcının imanı tabii ki akılla giden insanda mutlaka o imanda zafiyet vardır. Çünkü her şeyi aklına bağlamaktadır.
Yani.
Evet. Benim tecrübem hakkında şöyle demiştir. Bu bizim kabul ettiğimiz fakat mensubunu görmediğimiz bir haldir. Kapıların kilitlerini açan o hal mensuplarından birisinin bulunduğu bir zamanda bulunduğum için Allah'a hamd ederim. Bana onu gösterme ayrıcalığını bahşeden Allah'a hamdolsun demiş. İbn-i Rüşd ile ikinci kere karşılaşmak istedim. Bunun üzerine İbn-i Rüşd misal aleminde, yani rüyada bir surete yerleştirildi ve orada aramızda ince bir perde vardı. Bu perdeden ben ona bakıyor, o ise beni görmüyor ve nerede bulunduğunu bilmiyordu.
Kendisiyle ilgilenmek onu benden alıkoymuştu. Bunun üzerine şöyle düşündüm. İbn-i Rüşd'ün sahip olduğumuz hale ulaşması irade edilmemiş. Rüyayı böyle yorumluyor. Daha sonra İbn-i Rüşd ile görüşmek istemiştim. Fakat rüyamda onu gördüm. Aramızda bir perde vardı. Perdeden o beni göremiyordu. Buradan Allahu Teala'nın onunla tekrar bir araya gelmemizi e, irade etmemiş olduğunu anladım diyor Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Çünkü o beni göremiyordu diyor. Ben onu görüyorum ama o beni göremiyordu. Demek ki bunu anlama idrakında ve kapasitesinde değil. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri'nin o hakikatlere vakıf olma cihetini. Merakeş şehrinde bin yüz altmış dokuz senesinde ölünceye kadar bir daha onunla hiç karşılaşmadım. Oradan Kurtuba'ya taşındı. Kabri Kurtuba'dadır İbn Rüşd'ün. Naaşının bulunduğu tabut hayvana yüklendiğinde eserleri hayvanın diğer tarafına yüklenmişti. Onu öldüğünde de görmüş İbn Arabi Hazretleri. Şimdi naaşını taşıyan tabut, o hayvanın iki tarafına kefe yapmışlar. Ee, bir tarafına İbn Rüşd'ün tabutunu koymuşlar, öbür tarafına da yazmış olduğu kitapları koymuşlar. O şekilde taşıyormuşlar şimdi kabre götürürken. Ben de Fakih Edip Ebu Hasan Muhammed bin Cübeyr, Seyyid Ebu Said, arkadaşım Ebu Hakem Amr bin Serrac ile beraber orada bulunuyordum. İki arkadaşıyla birlikte bu da o manzarayı görmüş. Ebu Hakem bize dönüp şöyle dedi. İmam İbn Rüşd'ün bineğinde kiminle denkleştirildiğini görüyor musunuz? Bu imam şunlar da amelleri yani eserleri dedi. Bunun üzerine İbn Cübeyr şöyle karşılık verdi. Evladım ne güzel düşündün, ağzına sağlık. Ben de bu ifadeleri bir öğüt ve nasihat olarak kaydettim. Allah hepsine merhamet etsin. Artık oradaki gruptan benden başka yaşayan kalmamıştır. Bu noktada şu mısrağı söyledim diyor Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Bu imam şunlar da amelleri İbn Rüşd için. Bu imam şunlar da amelleri. Keşke bilebilsem emelleri gerçekleşmiş midir? Yani imam orada, tabutu orada. Amelleri de hayvanın öbür tarafında, öbür kefesinde yazmış olduğu eserler, amelleri. Acaba keşke bilebilsem diyor, emelleri gerçekleşmiş midir? Yani gayesine vasıl oldu mu acaba?